Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz farklı renklerde paslanmaz çelik termos kupa, tanesi yirmi lira. Mermer desenli emaye demlik, elli lira fiyatı. dört bölmeli ahşap servis tabağı, yirmi lira fiyatı. Dekoratif çerçeveli minibüs, yetmiş dokuz lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Mutfak servis arabası, yüz on beş lira. Portatif taşınabilir el blenderı, otuz lira fiyatı. Paşabahçe desenli su takımı, toplam otuz lira fiyatı. altı kişilik kaktüs tabaklı Türk kahvesi takımı, kırk beş lira. Tek taş modelli zirkon taşlı gümüş kolye, on beş lira. Şafır ekmek kızartma makinesi, iki yıl garantili, iki yüz otuz lira. Tezgah altı raylı mutfak çöp kovası, on altı litre kapasiteli, altmış beş lira. Fakir çay makinesi, arkadaşlar demlik kapasitesi bir nokta yedi litre, iki yüz altmış lira fiyatı. Fakir waffle makinesi, üç yıl garantili, iki yüz on lira. Dönme dolap resim çerçevesi, kırk lira fiyatı. Akıllı saat, yetmiş lira fiyatı. Kafes şekilli hamur kesici, on iki lira fiyatı. sekiz parça Paşabahçe borcam seti, toplam yüz elli lira. Fakir mutfak şefi, iki yıl garantili, bin yüz elli lira. Basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Pilav ve karnıyarık tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış beş lira. Paşabahçe kase ve ölçü bardağı seti, toplam kırk lira. dört parçalı kare ayna, toplam otuz beş lira fiyatı. Granit tava, yirmi iki santim boyutunda, otuz beş lira. Fakir saç düzleştirici, iki yıl garantili, yetmiş lira. Desenli dörtlü kase seti, toplam on altı lira. Mini tencere, on iki santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Şarjlı damacana su pompası, kırk beş lira fiyatı. Cam kapaklı saç kavurma tavası, otuz dört santim boyutunda, yetmiş lira. Gezer kadın ortopedik terlik, otuz dört ile kırk numara aralığında, on dört lira. on beş cepli dolap içi çamaşır organizeri, on beş lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Dertsiz masa örtüsü, on bir lira fiyatı. Ocaküstü tost makinesi, kırk lira fiyatı.
Ahşap pizza tahtası, yirmi sekiz santim boyutunda, on beş lira. Ahşap ayaklı çok amaçlı dolap, yüz kırk lira. Yoğurt yapma makinesi, iki yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir çok amaçlı sepet, on beş lira. İki katlı pasta standı, yirmi dokuz lira fiyatı. Musluklu cam şerbetlik, dört litre kapasiteli, otuz beş lira. Ağaç dalı desenli örme tül perde, üç yüz çarpı iki yüz altmış santim ölçülerinde, yirmi üç lira. üç katlı patates ve soğan sepeti, otuz lira fiyatı. Ahşap duvar askısı, on beş lira fiyatı. Boncuklu çift mekanizmalı zebra stor perde, yetmiş lira. Mermer desenli ayaklı meyvelik, on altı lira fiyatı. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, on dokuz lira. Farklı desen seçenekleri ile nevresim takımı, altmış lira. Dörtlü standlı kahve fincanı seti, toplam otuz beş lira. Tezgah üstü mini çöp kovası, tanesi yedi lira. Fakir şarjlı süpürge, arkadaşlar yirmi dakika boyunca çalışma süresi bulunmakta, yüz yetmiş beş lira. Çift cidarlı cam kase, tanesi sekiz lira. Çok amaçlı organizer, yirmi lira. beş adet antialerjik boncuklu silikon yastık, toplam altmış lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, iki litre kapasiteli, seksen lira. Döküm baton kek kalıbı, otuz üç santim boyutunda, elli lira. Raflı duvar aynası, altmış santim çapında, otuz lira fiyatı. Taç otuz bir parça bardak seti, toplam kırk beş lira. Altılı kahve yanı sunum servis tabağı, toplam otuz beş lira. Lava demir döküm tava, yirmi santim boyutunda, elli lira. Pencereli saklama çantası dörtlü set, otuz lira fiyatı. Altılı dantelli ve güpürlü el havlusu seti, toplam yirmi lira. on ikili kavanoz etiket seti, toplam on lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Granit fırın tepsisi, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi iki lira. Kavanoz görünümlü saklama poşeti, on tanesi toplam yirmi lira. Granit balık ve börek tavası, otuz iki santim boyutunda, altmış beş lira. Püskürtücü yağdanlık, yirmi lira fiyatı. Hazneli ve bıçaklı sarımsak ezici, tanesi dokuz lira. Beşli banyo seti, toplam yetmiş lira. Polo Smart Bluetooth kulaklık, iki yıl garantili, altmış lira. Delikli pizza ve lahmacun tepsisi, otuz iki santim boyutunda, on beş lira.
Dondurma kasesi, tanesi altı lira. Kumtel vantilatör, üç yıl garantili, yüz otuz lira. Banyo ve mutfak paspası, on beş lira. Oval bambu mayalama sepeti, on dört lira fiyatı. İki bölmeli başucu çekmecesi, yirmi lira. on üç parça hazneli rendeleme seti, toplam kırk beş lira. Akel gözleme ve katmer sacı, iki yıl garantili, yüz elli dokuz lira fiyatı. on ikili borosilikat cam kavanoz seti, toplam otuz beş lira. Fakir kıyma makinesi, üç yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. Üçlü çelik saklama kabı, toplam yirmi beş lira. Ahşap hazneli kesim panosu, on üç lira. Yuvarlak ve göbekli kek kalıbı, yirmi iki santim boyutunda, otuz beş lira. İki çekmeceli komodin, yetmiş lira fiyatı. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, altmış beş lira fiyatı. Ceviz dekoratif orta sehpa, yüz on lira. Basmalı otomatik karıştırıcı, on beş lira fiyatı. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, kırk lira. Emaye süt güğümü, üç litre kapasiteli, yirmi beş lira. Derin teflon tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, elli lira. Çok amaçlı buz kovası, on beş lira. Ahşap kirli çamaşır sepeti, yetmiş litre kapasiteli, yüz on lira. Küçük oval servis tabağı, tanesi sekiz lira. İkili desenli Türk kahve seti, toplam yirmi iki lira. Koltuk tepsisi, on altı lira fiyatı. üç kapılı ve üç çekmeceli gardırop, dört yüz seksen lira fiyatı. Ayaklı ve büyüteçli makyaj aynası, on beş lira. Elektrikli mini kek pişirici, iki yıl garantili, yüz elli lira. Fakir dikey elektrikli süpürge, yüz elli dokuz lira fiyatı. Dijital baskılı kaymaz tabanlı mutfak halısı, seksen çarpı yüz elli santim ölçülerinde, kırk beş lira. Hamur açma masası, yirmi lira fiyatı. Metal ayaklı saksılık, yirmi beş lira. Emsan titan granit tava, yirmi sekiz santim boyutunda, kırk lira. Döküm saç kavurma tavası, otuz dört santim boyutunda, yüz yirmi lira. Kahve saklama kavanozu, tanesi beş lira. Xiaomi Mi L E D akıllı ampul, elli beş lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.